Yok vallahi billahi çözüm yok ya. Ya 15 senedir ben uğraşıyorum.
Sizi seviyoruz.
Yok sağ ol, Allah razı olsun.
Sizi seviyoruz. Ama sevmenin bir şeyi zaman olsun müdürüm be.
Bak yarın
Bize bir öncelik tanıdı.
Ha oradan gidiyorum. Orada ambulans bekliyor. Orada can çekişen insanlarımız var. Öbür taraftan o şekilde. Biz buna hakkımız yok. Bak ben geçen sana da söyledim. Karayolları Bölge Müdürü'ne birlikte gidelim. Bu işin çözümü budur.
Yani biz,
Siverek, bak Siverek lütfen artık bu kötü şeylerden biz bunu artık bertaraf edelim. Sakinlerimizi ben telefonunuzu açık etmişim. Bizden bir üst geçit istiyorlar Sayın Bölge Müdürü. Bu konuda bir himmetiniz ne olacaktır? Sizden rica istirham ediyorum. Selim Pınar bölgesi. Selim Pınar bölgesi okulun geçiş döneminde şu an 12 yaşında bir çocuğumuzu biz kaybettik. Trafik kazasından da geçiş okulun geçiş döneminde.
12. çocuğumuz.
Bir sene içinde 12 çocuğumuz. Tamam Sayın Bölge Müdürüm. Ekip o zaman yarın gönderelim.
Bak ben senin şeyinle millete söz veriyorum. Yarın müdürüm yarın gelmesen ya vallahi yarın gelmese öbür gün gene bu yol kapanır. Ben Selim Pınar Mahalle Muhtarı. 15 3 dönemdir ben muhtarım. 3 dönemden her yıldan en az bir ayda bir sefer ben bu üst geçiş için ben müracaat ettim. Dile getirdim. Yazıyla ben gönderdim. Ben kaymakama söyledim. Belediye başkanına söyledim. Milletvekiliye söyledim.
Biz burada 12 kurban, çocuğumuz kurban bu yola kurban etti. Ben kendi 12 yaşındaki bu yola çocuğumu kurban ettim. Yapmıyor, bir üst geçiş yapıyor. Bunlar trilyonlarca iki tane üst geçiş yapılmış. Biz bir demir üst geçiş istiyoruz, yapmıyorlar.
Çermik yolunda 3 tane yapmışlar.
Çermik yolunda günde 100 araba geçmiyor, iki tane üç tane üst geçiş yapılmış.
Uluslararası bir yoldur üst geçit yapmış.
1986'da biz bu okulumuz kurulmuş. Biz çok dile getirdik, çok müracaat ettik, yapmıyorlar.
Binlerce insanlarımız ölüyor. Onun için üst geçidin yapılmasını istiyoruz. Bugün 23 Nisan ve burada kaza oldu. Çocuk gününde burada kaza oldu. Biz buraya üst geçit yaptırtmayı istiyoruz.
Bugün bizim bayramımız ve bir arkadaşımız trafik kazası geçirdi. Burada üst geçit istiyoruz. Üst geçit.